Evet, merhabalar. Önceki dönem Belediye Başkanı Rahmi Gencer Bey'in yanındayız. Kendisinden Ayvalık Gıda İhtisas Organize Sanayi Bölgesi ile ilgili hem detayları alacağız hem de Ayvalık'ın cazibe merkezi olarak hedeflenmesiyle ilgili e, önümüzdeki süreçlere yönelik öngörülerini de almak üzere sözü kendisine veriyoruz.
Evet, e, öncelikle hoş geldiniz Aydan Hanım.
Teşekkürler.
Şimdi Ayvalık e, bir turizm merkezi, aynı zamanda da bir tarım merkezi. Biliyorsunuz Ayvalık'ta zeytin ve zeytinyağı e, çok önemli bir e, gelir kaynağı e, ve yaşamın bir gerçeği. Aynı zamanda Altınova'da büyük bir ova da var. E, Altınova Ovası Ayvalık'ta. E, onun yanında yine Dikili'ye bağlı Sahilleraltı Ovası olmak üzere çok da e, ekiliş toprak tarımı da yapılıyor. Fakat eksiklerimizden bir tanesi bölgede bizim endüstriyel gıda üzerine e, üretim yapacak tesislerle ilgili bir alan yoktu. Ben de belediye başkanlığımın öncesinde dokuz yıl Ayvalık Ticaret Odası Başkanlığı'nda organize sanayi sitelerinin ne kadar önemli olduğunu, organize edilerek yapılan sanayinin çevreye de ne kadar katkısı olduğunu, çevreye verilen zararları minimuma indirdiğini ve beraber hareket etmenin gücüyle e, çok e, bölge için faydalı olduğunu gördüm. O yüzden Ayvalık'ta kaçınılmaz bir şeyin bir gıda ihtisas organize sanayi sitesinin olmasına iki bin on dört yılında belediye başkanlığıma görevim başladığından itibaren e, Ayvalık Belediye Meclisi'nden aldığım yetkiyle göreve başladım e, ve projeyi e, tamamladım dönemimde. E, Ayvalık'ın Gıda İhtisas Organize Sanayi Sitesi'ni kurdum, mütevelli heyetini kurdum, arsayı tespit ettik, arsanın parasını Ayvalık Belediyesi, Büyükşehir Belediyesi, Ayvalık Ticaret Odası, Balıkesir Sanayi Odası, Valilik e, gibi e, bütün kurumlardan parasını toplayarak, büyük bir kısmını toplayarak arsanın alınmasına e, sebebiyet oldu. E, ve şimdi yatırımcıların dönemi. E, biz de yine ben o dönemde bakanlığın tavsiyesiyle derneğini kurmuştum. O derneğin de başkanlığını yürüttüm. Daha sonra mütevelli heyeti kurulunca e, dernek başkanlığına devam ettim. Mütevelli heyetin yönetim kurulunda O S B'nin başkan yardımcısı oldum ve o günkü kaymakamımız Gökhan Bey e, başkanımız oldu. Bugündeki kaymakamımız da aynı şekilde başkanlığını e, Hasan Bey devam ettiriyor ve e, inşallah önümüzdeki e, yakın bir tarihte e, oradaki tesisler e, can bulacak ve çevreye, özellikle tarımla uğraşanlara ve iş arayan gençlerimize çok e, faydalı e, işler yapılacak. Bundan eminim. Süreç biraz uzadı.
İnşallah bundan sonraki dönemde daha hızlı gidecektir. Bunun için herkesin destek vermesi lazım. Planlamaya alınmıştır bakanlık tarafından. Bu, bu süreç bundan sonra hızlı biçimde olsun. Yöremizin çiftçisine, özellikle sözleşmeli tarım için yapılacak olan tesislerin, çalışacak olan istihdam yaratacak gençlerimize faydasıyla memleketimizde çok önemli bir yer olacaktır organize sanayi sitesi. E, kuruluşundaki fikirlerin e, ne kadar doğru olduğunu şimdi daha iyi anlıyorum bu yaşadığımız pandemide ve gıda krizine giden dünyanın gıda kriziyle ilgili döneminde ne kadar önemli olduğunu gördük. Toprağın, tarımın ne kadar değerli olduğunu gördük diye e, mutlu oluyorum doğru bir hedef koyduğumuz için. E, benim söyleyeceklerim bu kadar.
Teşekkür ediyoruz. İnşallah hayırlara vesile olsun.
Teşekkür ederim.